Ali Kılıç'a haksız mal edinmekten dava, Merkez Gazetesi'nin haberine göre. Maltepe Eski Belediye Başkanı Ali Kılıç hakkında, haksız mal edinme, mal kaçırma veya gizleme suçundan üç yıldan beş yıla kadar hapis ve beş milyon liradan on milyon liraya kadar ağır para cezası talebiyle dava açıldı. Anadolu Cumhuriyet Başsavcılığı Özel Soruşturma Bürosu'nca hazırlanan iddianamede, Kılıç'ın belediye başkanlığı yaptığı dönemde mal varlığında olağanüstü ve açıklanamaz artış bulunduğu, kendisinin ve akrabalarının birçok taşınmaz edindikleri yönünde şikayetler üzerine soruşturma başlatıldığı kaydedildi. İddianamede, İstanbul İl Emniyet Müdürlüğü Mali Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü tarafından iddialarla ilgili yapılan araştırmada, Kılıç'ın Ankara, Yalova, Tunceli, İstanbul, Erzincan illerinde büyük kısmı veraset ve mahkeme yoluyla edindiği dokuz tapu kaydı, inşaat, medya ajans bürosu, vakıf işletmeciliği, otel işletmesi, temizlik, makine bakımı alanlarında faaliyet gösteren üç şirket kaydının bulunduğu belirtildi.